Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu rissün min ameli'ş-şeytan. Fectenibuhu leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. Aziz ve değerli müminler, kainatı yaratan, sonsuz nimetleriyle donatan Cenab-ı Hak, İnsanoğlunu dünyaya imtihan için göndermiştir. Bu imtihan sahasında insanoğlunun iki büyük düşmanı vardır. Nefsi ve şeytanı. İnnehu lekum aduvvun mubin. O sizin apaçık düşmanınızdır diye zaman zaman Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bizi ikaz edip uyarmaktadır. Değerli müminler, hutbemin başında okumuş olduğum Maide suresinin 90. ayetinde işte o şeytan elindeki bir takım oyuncaklarıyla, tuzaklarıyla, hileleriyle bize saldırmaktadır. Onları insanoğluna cici göstererek durmadan fısıldamakta ve vesvese vermektedir. Ayetin anlamı şöyledir. Ey iman edenler! Muhakkak ki içki, kumar, falokları, tapınmaya mahsus dikili taşlar yani putlar, bunlar şeytandan birer pisliktir. Siz onlardan içtinab edin, sakının ki doğru yolu bulmuş olasınız. Ve ahirindeki ayette Rabbimiz muhakkak şeytan içki ve kumarla sizin aranıza düşmanlık sokmak istiyor. Sizi Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan alıkoymak istiyor. Siz onlardan sakının ki, o pisliklerden kaçının ki doğru yolu bulmuş olasınız. Değerli kardeşlerim, kumar evler yıkan, ocaklar söndüren, neticede kişilerin zaman zaman birbirlerini vurarak hayatlarına son verdikleri çok vahşet dolu bir büyük günahtır. Kumar, ailede çoluğun çocuğun nafakasını olur olmadık boş yerlere harcamak, havaya atmak veya başkalarına adeta hibe etmek, peşkeş çekmektir. Kumar neticede insanı toplumda yalnız bırakır. Kumar kişiyi ailesinde, çoluğunun çocuğunun, ailesinin gözünde sıfıra indirir. Hatta zamanla onlar onu terk edip gitmek zorunda kalırlar. Öyle zaman gelir ki kumar tencereyi tabağı sattırır evde.
Onun için bu çirkin davranıştan, alışkanlıktan Rabbimiz cümle ümmeti Muhammed'i ve evlatlarını muhafaza eylesin. Şimdi bu sanal alem dedikleri internet aleminde korkunç tuzaklar, reklamlar durmadan ön plana çıkartılarak insanların, gençlerin gözüne gözüne sokuluyor değerli müminler. Biz onlardan uzak duracağız. Merak etme bir yana, adeta yanımızda anılmasını bile istemeyeceğiz. Vebadan kaçar gibi kaçacağız. İçki aynı şekilde insanı insanlıktan çıkaran, alkoliklerin zaman gelip de ne hale düştüklerini, yara bereler içerisinde tir tir titrediklerini, hiçbir işe güce sahip olamadıklarını, köprüler altında sefil yaptıklarını görüyorsunuz değerli kardeşler. İçki adamı neticede ne hale getiriyor. Allah durup dururken yasak koymamıştır. Bütün yasaklar zaten bir anda gelmedi, bütün emirler de bir anda gelmedi. Yavaş yavaş geldi. Bakın içkinin kesin yasağını anlatan şu hadiseyi dinleyelim. Büreyde bin Huseyb anlatıyor. Büreyde kimdir? Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken arkasına takılanlardan bir tanesidir. Peygamberimiz Büreyde'yi görünce şöyle bir dönüp baktı. Süraka'da olduğu gibi mucize göstermedi. Süraka'nın ayaklarının atı göbeğine kadar kuma çakıldı. İlerleme kaydedemedi, yalvarmaya başladı. Geri döndü. Artık ben kurtulayım da gelenlerin hepsini geri çevireceğim diye söz verdi. Ama Büreyde'ye gelince Peygamberimiz sadece bir bakış baktı. Ta cahiliye devrinden beri tanıyordu. Sen de mi benim ardıma takıldın Büreyde? Sen beni gayet iyi bilirsin. Benim doğruluğumu, emin olduğumu gayet iyi bilirsin. Bu manalarla bakınca Büreyde bakışlardaki bu anlamı anladı. Başındaki sarığı çözdü. Kılıcın ucuna teslim bayrağı olarak taktı ve dedi ki senin gibi şanı yüce peygamber Mekke'den Medine'ye giderken nasıl bayraktarsız olur? Bırak da bayraktarın olayım ya Resulallah. Bir bakışta içi dupduru oldu. Bir bakışta gönlünü Allah'a teslim etti. Peygamberimize teslim oldu değerli kardeşlerim. Büreyde bu. Bize Medine dönemindeki yaşanan şu hadiseyi anlatıyor. Bir yatsı namazından sonra yasak edilmediği için içiyorduk. Kimisinin elinde kadehler var, bazıları sakiler efendim kadehlere boşaltıyorlar kaselere. Böyle bir ortam.
Derken peygamber münadisinin dışarıda bir şeyler seslendiğini duyduk. Hani dikkat dikkat dercesine sokaklarda gezerek duyuruyor. Bakınız, eğer bir emir gelmişse, bir yasak gelmişse Peygamberimiz sabahı bile beklemezdi. Görevlileri vardı, münadileri, dellalları vardı. Onlara öğretirdi bu ayetleri. Onlar Medine sokaklarında çarşı pazar gezer, derhal duyururlardı. Duyan herkese teslim olur. Bitti gitti. Peygamber dellalının caddede bir şeyler bağırdığını duyunca içimizden bir gence dedik ki evladım çık bakalım dışarıya. Bu boşuna seslenmiyor. Yeni bir emir yasak mı vardır? O çocuk gitti ve biraz sonra içeriye girdi. Kapının önünde şu ayetleri okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû innemel hamru vel meysiru vel ensâbu vel ezlâmu rissun min ameli şeytan feştenibuhu leallekum tuflihûn. Ey o bütün iman edenler! İçki, kumar, falokları, tapınmaya mahsus dikili taşlar, bunlar şeytandan birer pisliktir. Siz onlardan sakının ki kurtuluşa erenlerden olasınız. Böyleyde diyor ki, daha delikanlı bu ayetler okur okumaz elinde kase olan kaseyi devirdi. Kadehi olan kadehi atıverdi. Hele hele birinin dudağına kadar götürdüğü son damlası vardı. Götürmedi, kaldırdı attı. Dikkatinizi çekerim. Ashab-ı kiramdaki Allah'a teslimiyeti görüyor musunuz? Bir ayet geldiği zaman her türlü bir şekilde inkiyat ediyor, itaat ediyor ve teslim oluyor. İkinci bir emir beklemeye gerek yok. Onlar bu şekilde teslim oluyorlardı. Hazreti Ali Efendimiz der ki, bir bardak şarap kuyuya aksa, benim parmağım o kuyuya dalsa parmağımı keser atarım. O derece olaya sert bakıyor değerli kardeşler. Onun için azında bir şey olmaz deme yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kullu müskirin haram ilan etmiş. Adı ne olursa olsun. Hocam Kur'an'da sadece şarap geçiyor. Diğerleri helal mı? Haşa. Peygamber açıklık getiriyor. Kullu müskirin haram. Her sarhoşluk veren madde haramdır. Uyuşturucu olabilir, sıvı olabilir, katı olabilir, hap olabilir, aklı engelleyen, siyahı beyaz gösteren her şey, her türlü uyuşturucu haramdır.
İlleti aklı örtmektir değerli kardeşler. Problem orada. Evet. Yine Peygamberimiz açıklık getiriyor. Hocam ben bir kadehten sarhoş olmuyorum diyenlere cevap veriyor. Çoğu haram olanın azı da haramdır. Ha bir kadeh ha bir şişe hiç fark etmez. O nedenle aziz kardeşlerim, Müslüman şeytanın bu tuzaklarından uzak duracak. Kumar tuzağından uzak duracak. İçki, alkol, uyuşturucu tuzağından uzak duracak. Falcılıktan uzak duracak. At şu fincana 10 euro, gelmişini geçmişini sana okuyayım. Hadi oradan. Bu ne biçim yalan? Böyle bir hünerin varsa milyonları, yer altındaki hazineleri, her türlüsünü bilir, köşeyi dönersin. Niye falancanın 10 eurosuna ihtiyacın var? Olmadık yalanlar uydurarak, yok işte mektubun gelecek, yok ellerin açılacak falan, acayip garayip şeyler uydurarak insanları ihva ediyorlar. Bir de laf var. Fala inanmam, falsız kalmam. Bu ne biçim laf ya? Hem inanmıyormuş hem de kalmıyormuş. İlla yapacağımış. Bunlardan uzak durun diyor Cenab-ı Hak. Tapınmaya mahsus dikili taşlar, putlar. Her türlü put. Servetin put olabilir. Allah muhafaza. O kadar itibar eder, o kadar itibar eder, o kadar önünde eğilir büyülürsün ki senin putun olabilir Allah muhafaza. Şanın şöhretin put olabilir. Çok sevdiğin, büyüttüğün insanlar putun olabilir. Sadece Ebu Cehil dönemindeki Lat, Menat, Huzza, Hübel bunlar put değildir. Günümüzün nice putları vardır. Bu putlardan da uzak duracağız. Değerli müminler, Cenab-ı Hak cümlemizi her türlü haramdan muhafaza eylesin. Helallara sığınmayı nasip eylesin. Bir günaha, bir isyana daldığı zaman فَاِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهُ buyuruyor. Onlar yanlışlıkla, hataen bir günah işledikleri zaman hemen geri adım atarlar. Allah'ı zikrederek, Allah'ı anarak dönüş yaparlar, tövbe istiğfar ederler. Allah'tan başka günahları kim affeder? Allah'tan başka günahlar affeden var mı? Ve onlar bu günahta ısrar etmezler. Akşam sabah devam etmezler. Kendini kandırmaz Müslüman. Gündüz günah işte, akşama doğru tövbe ya Rabbi estağfurullah. Gece işte sabah tövbe ya Rabbi estağfurullah. Bu kendini aldatmaktan öte geçmez. Bu türlü adam bir tek Melekül Mevt'i karşısında görünce O zaman der ki tüptül şimdi tövbe ettim. Ölüm meleğini görünce zangır zangır titrer, işte şimdi tövbe ettim. O zamanki tövbe makbul tövbe değil. Meleği gördükten sonra iş işten geçmiştir, ok yaydan çıkmıştır. Artık o andaki tövbe tövbe olamaz. Aziz kardeşlerim, fırsat eldeyken, dilimiz dönerken, imkanlarımız varken tövbe istiğfar ederek Allah'a sığınalım. Rabbimiz Azze ve Celle son ayetle bitireyim. Buyuruyorlar ki şeytandan size bir dürtü geldiği zaman ve immâ yenzeganneke mineşşeytan, şeytandan nezgun festaiz billah, bir dürtü geldiği zaman hemen Allah'a sığının. İnnehu huves-semi'ul alim. O her şeyi işiten, her şeyi bilendir. Şeytan bir kulağına bir şey fısıldadığı zaman, bir şey cici gösterdiği zaman hemen Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, recmedilmiş bu şeytanın şerrinden sana sığınıyorum deyip Allah'a iltica etmek, ona tevekkül etmek, ona güvenmek lazım. Allah'a güvenenlere şeytanın sultası yoktur diyor Kur'an-ı Kerim. Allah'a dayan, sağa sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yok. Dört duyurum var değerli kardeşler. Kış kumanya kampanyası, kış mevsimi için buna 20 euro kadar katkıda bulunalım. Dünyanın her bir yerindeki garibanlara, fakir fukaraya, yetime ulaşsın inşallah. Hac kayıtları 2025 devam ediyor ve bugün akşam saat 18'de bölge salonunda Kottbusser Damm'da değerli kardeşler engellilere ait bir program yapılıyor. Vakti olan kardeşlerimiz icabet etsinler inşallah. Dördüncü son duyurumuz, bu hafta toplu sabah namazı pazar günü bizim camimizde Gazi Osman Paşa Camii'nde saat 7.20'de eda edilecek. Yani 7.20'de Allahu Ekber farza duracağız. Bunun anlamı 6.30'dan itibaren gelmeye çalışalım. Bak gördüğünüz gibi bu cadde tamamen trafiğe kapatıldı. O nedenle park yeri bulmak çok zor olabilir. Ya toplu taşıma araçlarıyla gelin ya da erken gelin, uzak yerlere koyun, ulaşın. Yoksa namazı geçirmiş oluruz. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allem.